Merhaba arkadaşlar. Bugün paçanga böreği yapacağız. Sucuklu paçanga böreği. iki adet biberim var. Biri kırmızı, biri yeşil biber. iki yüz gram kadar kaşar peyniri. Sucuk kullanacağız. O da yüz gram kadar sucuk. Galeta unum var. Bir yumurta kullanacağım. üç dört tane de yufka. iki tane de olur yani. Çok yufkaya da gerek yok. iki yufkanız da olsa olur. Adet şeklinde yapılacağı için bu. Bir yufkadan kaç tane çıkar? dört tane çıkıyor galiba bir yufkadan. Bir bakacağım şimdi. Keseceğim. Ben hazırlayıp geliyorum bunları. Sucuk falan aslında doğranıyor ama ben rendelemeyi düşünüyorum. Ee, daha iyi pişsin diye, içinde çiğ kalmasın sucuklar diye rendeleyeceğim. Daha ince olduğu için içinde daha güzel pişerler. Aynı şekilde kaşarımızı da rendeliyoruz. Hepsini zaten bir araya karıştıracağız. İnce ince biberleri de doğrayacağım. Bunları böyle karıştıralım. Yalancı paçanga olacak arkadaşlar. Bir tane de domates doğrayacağız içine sahip. Biberlerimizin çekirdeklerini alalım.
Biberleri de şöyle güzelce ince ince doğrayacağız ki içi ağzımıza kıt kıt gelmesin biberler. Aslında bu kadar biber yeter. Yani benim için yeterli. Ben çünkü çok içinde sevmiyorum o baskın tadı. <clears throat> Az bir şey ayırdım. Bu kadar yeterlidir benim için. Yani siz daha çok seviyorsanız biberli daha çok koyabilirsiniz. Şimdi domatesimizi doğrayalım. Ben tabii her zamanki gibi unutmuşum domates söylemeyi. Şimdi domatesimizi hazırlayalım. İnce ince onu da kesin. Bunlar da böyle hazırlanıyor arkadaşlar. Bir bütün domates doğrayacağım içine.
Domates de biraz zor kesiyor. Şey bıçakta doğru. Domatesi zor kesiyor. Bilenmesi lazım. Bunları da böyle içine alıyoruz. Tezgahımızı temizleyelim güzelce. Şimdi yufkalarımızı hazırlayacağız. İki tane de yumurta kırıyoruz. Önce yumurtayı, sonra galeta ununa bulayacağız böreklerimizi.
Yufkalarımızı hazırlayıp geliyorum. Bir yufkadan sekiz tane çıkacak şekilde üçgen kesin arkadaşlar bu şekilde. Şimdi içine malzemelerimizi koyalım. Hepsini karıştırdık. Domates, biberler, sucuk, kaşar karıştı. Bu şekilde bol olacak sararken. Sıkmayacağız böreğimizi. Böyle sarıyoruz. Şöyle koyalım. Bu çıksa bile önemli değil, biraz sonra onu top tutarsınız yani şey yapmayın. Yumurtayla zaten yapışacak ya. Onun için sorun değil. Bir kaşık içine hemen yanlardan toparlattırarak bol bir şekilde sarıyoruz ki içindeki malzemeler rahat pişsin. Galeta ununuz yoksa önemli değil. Normal sarın. Yumurtayı bulayın, öyle kızartabilirsiniz. Galeta yoksa da önemli değil yani. Bir şey olmaz. Ama paçanga böyle yani oluyor. Tabi gerçi pastırma da orijinali pastırmalı oluyor ama sucukla da güzel oluyor. Bir yandan da tavamız ısınıyor. Tava ısındı. Onun içine yağımı aldım. Onu da göstereyim size nasıl olduğunu. <clears throat> İlk önce yumurtaya buluyoruz. Sonra galeta ununa kızan yağ atacağız. Şunları da hazırlayayım bu arada. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, yağımız kızdı bayağı bir. Bu ocakta gözükmediği için kamerada. Şuraya alayım. Altına peçete serelim. Fazla yağı çeksin. Oo, yanmışlar biraz. Oo, bunlar fena yanmış. Neyse, bu kadar bir şey olmaz. Daha kötüsü de olabilirdi. Ben ötekileri de hazırlayayım arkadaşlar. Yakmadan size göstereyim. Biraz fazla açmışız yağın altını. Hemen yaktı. Siz fazla açmayın işte. Evet. Şimdi yağımızı kapatalım. Ben ötekileri hazırlayayım. Geliyorum.
Sardım arkadaşlar ötekileri de. Şimdi bunları yakmamaya çalışarak kızartacağım. Yanıklardan yedim. Gayet güzel. Öyle çok yanık değil zaten. Ama siz tabii benim gibi o kadar kızartmayın. O kadar da iyi değil. İlk önce yumurtaya, sonra galetaya batırıyoruz. Biraz yalnız benimkisinin peyniri az gelmiş. Biraz daha koysaymışım iyi olacakmış. Siz kendi keyfinize göre yapın. Az çok kendiniz ayarlayın onu. Bu da böyle kolay bir şey arkadaşlar. Bir börek tarifi. Evde olan malzemeler. Bir zorluğu yok yani. Hem maddi hem manevi açıdan kolay bir şey olduğunu düşünüyorum. Fırın yok. Mesela. Aman gene yakmayalım onları. İçine hiç tuz falan koymadım ben. Peynirde de var tuz oluyor biliyorsunuz. Yani galeta unu da tuzluymuş herhalde. Sucukta da var zaten. Koymadım. Gayet güzel olmuş. Hiçbir şey koymadım içine. Baharat olarak hiç hiçbir şey yok. Siz ona istediğinizi karabiber de koyabilirsiniz bu harca. Pul biber de koyabilirsiniz. Ben bir şey koymadım. Yani tuz bile atmadım. Bunlar böyle oldu. Güzel oldu arkadaşlar. İşte bu şekilde olacak. Çok kızarmayacak.
İçini de sahip pişirebilirsiniz biraz tavada. Ben sucuktan o kadar rahatsız olurum, çiğ pişmez falan düşünürseniz sucukları bir çevirin. E, biberi, domatesinizi, sucuğu birlikte doğrayıp şöyle bir yağda çevirebilirsiniz yani. İşte bu kadar bunlardı. Bugün de hava bayağı bozdu arkadaşlar. on altı Ekim herhalde bugün. Yarın yağışlıymış galiba. Çanakkale'den bahsediyorum. Çanakkale'den sevgiler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Şunları da yakmadan alalım. Bu tarifimiz de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.